Bir Volkswagen Passat tutkunuyla daha beraberiz. IŞIK Eroğlu. Merhaba IŞIK Bey.
Merhaba Halit Bey.
Öncelikle niçin Volkswagen, niçin Passat?
Volkswagen çünkü zaten dünya markası olarak kendi kalitesini ispatlamış. Grubundaki diğer markalarda yeri belli zaten. Niye Passat? Ee, birincisi yeni çıkan bir modeli. Ee, daha önceki Passat'lara göre muhakkak üzerinde bir takım e, iyileştirmeler, daha konforda, kasada zaten görünüyor. Sonuçta e, araba almak değil, arabayı almak için ayırdığınız bütçeyle alabildiğinizin en iyisini almak istiyorsunuz. E, bu konuda da bence en iyi adaylardan bir tanesi Passat.
O halde birlikte otomobili kullanalım ve sizin fikirlerinizi tekrar dönelim.
Hay hay, tabii ki, tabii ki.
Peki IŞIK Bey, şu anda yeni Passat'ı birlikte kullanıyoruz ve daha önce son altı yılda üç farklı Passat kullandığınızı söylediniz.
Evet.
Yeni Passat'la daha önce kullandığınız Passat'ları karşılaştırır mısınız?
Tabii, e, şu anda kullanmakta olduğumuz yeni Passat ile benim daha önce kullandığım Passatlar arasında birincisi iç, e, içinde kullanılan malzemenin detayı, kalitesi, e, ve, e, rahatlığı ben diğerlerinde bulamamıştım. Sonuçta arabanın içinde, içinde bir yaşam var ve bu yaşam içerisinde kullanılan detaylar da, e, önemli. Bu anlamda baktığınızda, e, hayalet ekran, e, konulmuş. Bu ön ahşap geçişleri, e, arabanın genişliği, rahatlığı, konforu, sürüş rahatlığı, bunların hepsi bu, bu kasada, bu modelde gerçekten başarılı bir uygulama olmuş.
Peki sessizlik için ne diyeceksiniz?
E, bu kullandığımız araba dizel bir araba. Eğer siz söylemeseydiniz ve arkasında da, e, amblem orada yazanı şeyi T D I diye görmeseydim ben bu arabaya dizel demezdim. E, dolayısıyla bu sessizlik, e, o konusu, detayı bence çok başarılı. E, çünkü, e, gittiğiniz yoldaki zaman geçirdiğinizde, e, ki o ses bir müddet sonra artık bir sıkıntı haline geliyor. Dinlemeye başlıyorsunuz. E, bence çok başarılı bir izolasyon yapmışlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.